Herkese merhaba, Buse's Life'a hoş geldiniz. Bir önceki videomda bahsettiğim kitlerden ilkini çok tatlı, çok sevimli bir salopet için hazırladım. Gelin kitin içinde neler varmış bakalım ve dikime başlayalım.
Salopet kitinin içindeki malzemeler: Drima marka siyah iplik, Kartopu marka mezura, düğmeler, toplu iğne, dikiş iğnesi ve tel toka, makas, isterseniz yeşili de var, bel için lastik, bacak için lastik, buharla uçan sabun kalem, biye, kumaş ve kalıbımız. Verdiğim kalıpla kumaşı biçiyoruz. Bir tane arka parça, iki tane ön parça, iki tane omuz parçası. Arka parçanın bel kısmını lastik takmadan önce tek kat kıvırıp dikiyoruz. Sonra lastiğin iki ucunu kenarlara dikerek sabitliyoruz. Ardından lastiğin üzerine kumaşı kıvırıp dikiyoruz. Böylece temiz bir görünüm oldu. Sonra arka parçayı kumaşın yüzü bize bakacak şekilde koyuyoruz. Ön parçalardan birini de kumaşların yüzü yüzüne gelecek şekilde yerleştiriyoruz ve buraları iğneliyoruz. Gösterdiğim yerden dikiyoruz. Zikzak dikişle kenarları temizledikten sonra diğer ön parçayı gösterdiğim şekilde yerleştiriyoruz.
Ve yine gösterdiğim yerden dikiyoruz. Zikzak dikişle temizledikten sonra kumaşı çeviriyoruz. Makasla köşeleri düzeltiyoruz. Kumaşı tekrar çeviriyoruz. Gösterdiğim yerleri iğneliyoruz ve dikiyoruz. Böylece salopetimizin arkası da önü gibi tertemiz görünecek. A kısmını da gösterdiğim yerden dikiyoruz. Zikzak dikişle yine temizliyoruz. Bacak kısmına lastik geçirmek için biye kullanacağız. Biyeyi gösterdiğim gibi iğneleyip dikiyoruz. Aynı işlemi diğer bacak için de yapıyoruz. Burada biyenin iki ucunu katlama şekline dikkat etmemiz gerekiyor. Biyeyi gösterdiğim gibi ters çevirip makine ayağı genişliğinde dikiyoruz. Lastiği tel toka yardımıyla yaptığımız tünelden geçiriyoruz.
Aynı işlemi diğer bacak için de yapıp lastiği gösterdiğim şekilde dikiyoruz. Bacaklar tamam. Sıra geldi omuzlara. Omuz askılarını da dikip ters çeviriyoruz. Askıların açık olan ucunun bir kısmını içine çeviriyoruz. Gösterdiğim şekilde askıların yerlerini belirliyoruz ve arkaya dikiyoruz. Ön kısımda ilik açıp askının diğer uçlarına düğmemizi dikiyoruz. Ve salopetimiz hazır.
sıfır üç yaş arası kız ve erkek bebeklerin rahatlıkla giyebileceği harika bir salopet dikimi gösterdim. İnşallah beğenmişsinizdir. Bu salopeti siz de dikmek isterseniz Instagram sayfamdan zevkinize uygun kumaşı seçerek kit siparişi verebilirsiniz. Instagram Buse's Life bir adresinde sizleri bekliyor olacağım. Videomu beğenmeyi, aşağıya yorum bırakmayı ve Buse's Life'a abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, mutlu kalın.